Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Bugün sizlerle birlikte on, Online Soccer Manager diyecektim. Artık alışmışım ya. Şimdi FIFA Mobile, bayağıdır FIFA Mobile videosu atmıyordum. Hesabımı da kullanmıyordum ama artık e, biraz FIFA Mobile yirmi iki çıkana kadar FIFA Mobile oynamak istiyorum. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda bir Online Soccer Manager videosu da atmaya çalışacağım. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Yeni bir şey geldi. Ultimate Memories Retro Stars. Yani bu oyuncular, bu etkinliği ben açıkçası çok sevdim. dört beş bölümden oluşuyor arkadaşlar. Retro oda bölümü var. Buradaki oda bölümünden arkadaşlar e, buradaki maçlarınızı ya da etkinlikleri, ya etkinlik demem yanlış oldu. Şuradaki beceri oyunları tamamladıktan sonra şurada oyuncak, e, oyuncak makinesi fişi elde ediyorsunuz ki galiba benim bildiğim kadarıyla e, günde bir kere bu yenileniyor. Ondan sonra arkadaşlar harcadığınız puanlara göre burada oyuncular var ki yaşını almak çok para ister ama galiba Shevchenko e, bedava diye biliyorum. Onun dışında arkadaşlar burada bizim e, kazandığımız oyuncak kapma makinesi teklifi var. Onu biraz sonra kullanacağız. Ve arkadaşlar oyuncu kapma makinesi günde iki kez kullan. İki kez kullanabilecek miyiz? Hadi bakalım, umarım kullanabiliriz. Top sakız makinesi var arkadaşlar. Top sakız makinesinden de kısa bir şekilde bahsedeyim. Buradan arkadaşlar e, retro puanı veya işte burada gene e, aynı şekilde dikkat çeken balon. Buradaki puanlarınıza göre arkadaşlar e, şuradaki sağ, sağa kadar giden ve Rafinha'ya kadar uzanan bir yol var harcadığınız etkinliğe göre. Ve Red City merkezi var arkadaşlar. Red City merkezi. Şimdi Red City merkezinden de çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Red City merkezine gitmek için buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada bizim bin beş yüz puanımız var ve burada almak istediğimiz oyuncular için e, harcayacağımız çabalar olacaktır. Bu çabalara da kayıtsız kalmayın. Ben Thuram'a gitmek istiyorum. Çok kısa bir şekilde bakayım kadroma. Galiba Thuram gideceğim ki sol kanat. Aynen Thuram'a git. Yanlış mı yaptım ya? yüz ellilik mi bu? Aynen aynen. Ben Thuram'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Sizler hangi oyuncuya gideceksiniz yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Ve son olarak ise hafta ortası çılgınlığı var. Bu hafta ortası çılgınlığı da çok kısa bir şekilde göz atalım buna. Oo, buraya hiç bakmadım ben. Bir şey değil mi? Ben buraya ilk kez bakıyorum ha hafta ortası çılgınlığına. Bu neye yarıyor ki bu tam olarak? Ee, başlat demem neye yarıyor arkadaşlar? on beş can ve galiba online maçlar yapıyoruz. Okey okey okey, anladım bunu arkadaşlar. Bunu anlamış oldum. Okey tamam. Bu da bu şekildeydi. Şimdi Red City merkeziyle devam edelim. Burada Thuram'a gide-, gideceğim için. Ondan sonra arkadaşlar gelelim orada oyuncu kapma makinesine ve belki de birkaç tane karşı atak maçı yaparız veya sizin önerilerinizi dinleyebilirim. Sakızla başladık abi. Start, sola doğru gitmeyi düşünüyorum. Ee, benim yolum sol olacaktır. Hadi bakalım. üç yüz kaldı. bin yüz elli mi? Bu arada üç yüz bin dört yüz elli puanım mı vardı benim? Çok ilginç. Beceri boost'u ile devam edelim. beş yüz tane beceri boost'u verecek bize. Thuram'a gitmeyi düşündüğümü tekrardan belirtmek isterim. Çünkü sol kanada Thuram'a ihtiyacım var. Merkez sol bir.
Ee, buradan beş yüz harcadık. altı yüz yirmi beş bin coins. Buradan elde etmiş bulunduk. Ee, devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Katlanmış tekliflerimiz de var tabii ki de ama buraya galiba gidemiyoruz. altı yüze ihtiyacım var. Şimdi geri diyeceğim. Oyuncu kapma makinesinde bir kez gideyim abi. Oyuncu kapma makinesinde bir kez gideyim. Şöyle oyuncu top sakız fişleri mi? Bu ne alaka? Ha, burada. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Kim gelir ya? Çok yüksek bir oyuncu gelir mi? Gerçekten bilmiyorum. Ultimate sanki doksan sekizlik ya da yüzlük bir şey gelecekmiş gibi doksan sekiz geldi Darida. En düşük olandan başladık. Kötü başladık açıkçası. Bayağı kötü başladık ve onda yenileniyor. Top sakız makinesine tekrardan gidelim abi. Burada bin yüzümüz var ve burayı kullanacağız açıkçası. Ee, bu ne? Ekstra beceri boost'u veriyor. Burada ekstra, bence bu daha mantıklı gibi ya. Şansımızı deneyeceğiz. Retro puanı verirse çok güzel olur. En çok ihtiyacım olanlardan biri diyebilirim. Oo, retro puanı verdi. Çok iyi, bir saniye. Red City merkezine tekrardan gitmek istiyorum. Muhteşem olmadı mı ya? Galiba burası değil mi retro puanı? Çok pardon. Aynen aynen burası ve çok güzel oldu bu. Muhteşem oldu abi, ne diyorsun sen? Hemen bir tane oyuncak makinesi fişlerinden bir tane daha aldık ki oyuncak makinesi fişini kullanalım. Gayet güzel. Merkez sol üçten gitmeye devam edeceğiz ki buraya doğru bakalım burada ne var. Antrenman X P'leri. Şöyle gideceğiz. Şöyle gitmemiz lazım. Şuraya, şuraya. Baya baya ödüller de iyi ya, fena değil. Ve Turam. Hadi bakalım. Turam galiba bedavaya al- alacak gibi duruyoruz ya. Bilmiyorum, cevherim çok fazla yok. Çünkü çok fazla oyuna e, önem vermemiştim. Aylar sonra ilk kez oynuyorum. Şuraya bir denemeye devam edelim ya. Aa, onu bir kere tek mi kullanabiliyoruz? Şaka gibi. Abi şakasın sen ya. Günde bir kere tek kullanabiliyormuşuz. Ve günlük alabileceklerimizi aldık gibi. Devam edeceğiz abi. Bu sınırsız galiba. Emin değilim. Ya bunu sık sık açmamın bir mantığı var mı bilmiyorum. Paulista için biraz oynuyorum, oynuyorum gibi gözükse de. Ya zaten bunu kullanacakmışım ya. Ben de öyle bir şey diyorum ki. Zaten bunu her türlü kullanacağım abi. Bu antrenman X P'si mi veriyordu, beceri mi veriyordu? Çok emin değilim. Antrenman X P'si vardı. Şuraya bir gidelim abi. Şunları alalım. seksen yedi bin beş yüz. Zaten bunu kullanacakmışız. Ama o, e, retro puanları sürekli gelmeyebilir. Yani beş yüzü şu an harcamanın çok da bir mantığı yokmuş gibi duruyor açıkçası. Aynen aynen beş yüzü şu an harcamam bana çok da büyük bir katkı vermeyecek. Rafinha acaba bedava mı? Çok merak ediyorum. Şu oyuncu için bir daha deneyeceğim Paulista'yı. Geldi geldi gelmedi. Yapacak çok fazla bir şey yok. Yani çok fazla uğraşmayacağım çünkü Paulista için. Yok, Paulista gelmiyor. Tamam abi, sıkıntı değil. Red City merkezine gittik değil mi? Aynen, Red City merkezine de gittik. Şuradan bir şeyler geliyor ama biblo bulundu. Bunlar neye yarıyor abi?
Ee, Red City'de her yerde bu biblodan birini kesme fırsatına sahip. Her biblo bir kez alınabilir. Nasıl olduğunu bilmiyorum gerçekten bu arada. Gerçekten bilmiyorum. Şunlar anahtarla alınan bir şey. Retro'ya tekrardan gideyim. Ee, bu konuda çok da bilgim yok. Bu biblo olan bunlar mı acaba ya? Biri bana bunu açıklasın abi. Gerçekten bu kısımda biraz sıkıntıya girmedim değil. Burada bir problemim var. Hafta ortası çılgınlığına gidelim abi. Hafta ortası çılgınlığına gidelim. Ee, karşı atak değil mi? Hadi bakalım. Şurada da tam tersi veriyor. Enerji ona karşılık iki. Oyna diyelim. Umarım güzel bir rakip gelir ve güzel bir galibiyet elde ederiz. Tek temennim bu yönde. Online Soccer Manager videosu aslında bugün bu kanala atabilirdim ama yüz elliye üç yüz yetmişiz. Bayağıdır da oynamadığım için oyunu unutmuş gibi duruyorum. Oo. Mağlubiyet hazır ki. Gerçekten mağlubiyet hazır ki. beş yüz kırk kimyası var ki bayağıdır oynuyor. Muhtemelen ben kimyam çok kötü. Ya bu kimya olayının bu kadar abartılıyor olması da çok ilginç. Antoine Griezmann. Golle başlarsak belki bir şeyler olabilir ama çok da mümkün değil. Griezmann. Ya biraz seri olmaya çalışıyorum ama arkadaşlar bayağıdır oyun oynamıyorum, unutmuşum. Ve kötü başlangıç. iki biri bulduk en azından. Bakalım devamı gelecek mi? Muhammed Salah. Bunu sık sık yapardım. Kane atar kaçırmaz. iki iki, üç iki. Hemen golü buldu. dört iki. Çok kolay değil ya. Gerçekten başa etmek çok kolay değil. Donny van de Beek. Tekrardan bir şeyler deniyoruz ama. Abi vursana, vurmadı. beş iki. altı iki. Ya bunu zaten boşuna oynuyorum ben abi. Harbiden boşuna oynuyorum. Artık gitmesini isteyeceğim. Çünkü yani beş yüz kırk kimya, dört geni daha fazla. Oyunu bayağıdır oynamazsanız arkadaşlar böyle rakiplere kolay şekilde mağlup olabilirsiniz. Ki daha otuz saniyem var. Rastgele oynuyorum arkadaşlar şu an. Hiçbir şekilde bir şey yapmak istemiyorum zaten. Danny Mings. Danny Mings ne ya, ne alaka ya? Penaltı bir de. Penaltı değilmiş. Harry Kane. Arkadaşlar FIFA e, yirmi iki çıktığında her gün atmaya çalışacağım. Ama her gün. Yani FIFA O S M olarak herhalde gideceğiz. Bilmiyorum ama Antoine Griezmann top istediğim konuma doğru gitmedi. Bir free kick golü, yani free kick dedim, korner golü daha önceden atmıştım kornerden. Yani beklendik bir mağlubiyet yaşadık. Hoşuma gitmedi ama yapacak çok fazla bir şey de yok. Ya puan falan vermiyor mu? Hmm, galibiyeti tek veriyor çılgınlık puanı ve çılgınlık puanları da yapabileceğim çok fazla bir şey yok ki. Ücretsiz başlıyoruz. Onun dışında bir şey yok ve yüz abi kimya konusunda çok geride olduğum için ee, yok yok.
Ya benim baş etmem mümkün değil abi ya. Ha, direkt maçı bırakabiliyor muyuz bilmiyorum. Var mı bunun direkt maçı bırakma? Ya benim karşı atak neredeyse hiç oynamamam lazım arkadaşlar. Sıfır. Sıfır aynen. Oyundan da çıkamıyoruz. Pires. Yani ilk golü bulsak belki bir şeyler olur da çok kolay değil arkadaşlar. Gen kimya olarak çok geridesiniz. Ve aşırı şekilde gerideyim ben. Rakibin en az on fark atması lazım. Bak ciddi ciddi söylüyorum. Şaka değil. Antoine Griezmann. Yani bir gol bulduk. Ama avantajlı değiliz asla. Harry Kane. <laughs> iki bir, üç bir. Bakın hemen hızlı şekilde geriye düşeceğiz. İyi izleyin. Yani normaldir zaten. Kolay değil abi ya. Bu maçlara, bu şeylere oynamak zor. Bu kimyalarla, bu genlerle uzun aradan sonra oynamasınız. Dediğim gibi oyun gerçekten size bunu gösterir. dört iki. Tutunmaya çalışıyorum ama arkadaşlar tutunma, tutunacak bir dalım yok. Ha bu kimya, bu genle tutunamazsınız zaten. Muhammed Salah. Bari bir gol daha atalım. Antoine Griezmann dört üç bul, beş üç bulmuşuz. Bir gol daha gelir mi? beş dördü bulduk. Gayet güzel. Ya müthiş fırsatlar gelmeseydi belki bir şeyler denerdik de. beş beş. beş beşte kaldım. O da altıyı buldu herhalde son dakika. Yani göremedim ama galiba buldu. Arkadaşlar FIFA Mobile videoları arada atmaya çalışa bak altıyı bulmuş ya. Şaka gibi abi. Bir tane müthiş fırsatla yediye beş denilecek çok fazla bir şey yok. Kimyamı ve diğer kısmı geliştirmem lazım ki canım çok çok kötü durumda. Bilmiyorum. Ona da zaten bir şey vermiyor. seksene verdiği ödüller biraz fena değil. Ya sadece oynayalım istedik. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla açıkçası güzel içerik atmaya çalıştım ama hani bayağıdır FIFA oynamıyorum. Aylar sonra FIFA. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.